Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. 24. bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. İşte dış çekimlerden kamera arkası birbirinden yeni görüntüler geldi. Sizler için yepyeni set görüntülerini anında yayınlamaya devam ediyorum. Alya ve Cihan sahnesinden yeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar geldi. İşte sizler için bu görüntüleri anında yayınlamaya devam ediyorum. Birbirinden yeni kareler, yepyeni kamera arkası paylaşımları sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de oyunculardan gelen yepyeni paylaşımları ve setten kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüleri anında kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler için birbirinden yeni set paylaşımları getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.